Arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, videoyu biraz acele yapmış olabilirim. Çünkü hemen işim var. Ondan dolayı size videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa devamı gelmez. Yakında 2100 abone oluruz arkadaşlar. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Ah, pizza. Ah, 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 ay lan çok güzel lan pizza. Ah, vallahi çok güzel. Oh.
Ve çok da kaslı olmayan ama şişman olmayan, azıcık kaslı olan birisi gelir. <laughs> Tipe bak oğlum, o bizi tipe.
<laughs> O nasıl gülme lan? Seni döverim ulan.
Ulan
Gidin lan buradan. Ben sumocu olacağım, sumocu. Spor yapacağım yani.
Sumo, <laughs> sumocu olacakmış kendisine, şişman diyor. <laughs>
Ya git ulan. Yeter artık. Ben sizden daha kaslı olacağım bir gün ya.
Aynen aynen.
Lan git artık. Pizza. Lan git artık ya. Ulan. Kaşınıyor bunlar ya. Bir gün kaslı olunca onları böyle döveceğim. Bir güzel döveceğim. Ay, çok güzel geğirdim ya. Ay ay. Ay. Pizzanın yarısını bitirdim. Ay. Şöyle televizyonları açayım ya. Neler var acaba? Tıp tıp tıp. Haberlere falan bakayım. Aa, reklam varmış. Bakayım ne var reklamda.
Evet.
Bu ne lan? O ne kadar gerçekçi reklam.
Evet. Eğer siz de kaslı olmak istiyorsanız çok güzel. Ya
Kaslı ne ya? Kesin 1 milyon TL bir sürü para istiyordur.
Tam tamına bedava.
Ne? Bakalım ne diyor?
Evet, gym'e giderek bedava gym, çok güzel, kaliteli. Siz de kaslı olabilirsiniz. Bu bir kampanya. Kiloluları, obezleri normal bir insan yapacağız arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Hatta belki çok hızlı gelişirseniz, çok kaslı olursanız size para ödülü bile verebiliriz.
Para ödülü mü? Oha! Ulan gidesim var ha. Vallahi çok. Ya git lan. Kopernik pizzası ya. Kopernik. Oo, düşüneyim lan. Gitsem mi acaba? Neyse ya, gideyim bir bakayım. Çok kolay yapıyorsam ücretsizdir büyük ihtimalle. Yani ücretsiz zaten kendisi diyor. Neredeymiş bakayım ya. Kesin Çanakkale'de değildir oğlum. Vallahi Çanakkale'de olursa.
Ve tüm illerimizde var.
Çanakkale'de var mı?
Yani Çanakkale desem, İstanbul desem.
Çanakkale'de varmış. Allah, çok iyi lan. Ben şu pizzayı bitireyim ya. Şu tam son bir Aa, demin yanlışlıkla kendimi yedim lan. Neyse hadi bakalım. Ben gidiyorum bari oraya. Süresi ne zaman peki?
Şimdi açıldı bak, tam da şimdi açıldı bak. Mini saniyesine.
Oo, hadi lan. Lan çekil lan artık. Ah, kafam acıdı. Neyse kafamda kaslanmıştır herhalde.
Ah ulan ne yaptın be püf. Evet kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun. Oo bak sen çok iyi yapıyorsun. Oo kardeşim evet.
Abi merhaba, ben de gelebilir miyim?
Tabii ki de gel. İsim soy isim.
Mahmut Özdinç.
Tamam, Mahmut Özdinç. Bu arada arkadaşlar eğer <laughs> aranızda böyle bir isim varsa arkadaşlar özür diliyorum yani oyun. Video.
Tamam. Abi ben ne yapacağım da şimdi?
Tamam ama bak sen biraz kiloluya benziyorsun. Ben sana ağırlıktan başlayacağım. Gel bakayım buraya.
Oley. Hadi bakalım.
Bak şu çok hafif.
O çok hafif. Allah!
Oy ef, kokuttu ya. Ücretsiz insanlar da böyle.
Çok ağır bu.
İki elinle tut, eli iki elinle.
He.
Normalde bir elinle tutuyorsun ama neyse. Özür dilerim. Yaptım yaptım. Hadi sen böyle yap yap. Alışırsın sen de, merak etme. İstersen bir ilk önce şey yap. Tutup. Tutamıyorum. Ne oluyor lan senin bacaklarına?
He, çok eğlendim de ondan abiciğim.
Neyse. Oğlum bak o hareketi yanlış yapıyorsun.
Bana mı diyorsunuz?
Yok arkandakini. Oğlum öyle öyle yapmayacaksın ya. Ay. Bir ay sonra. Oğlum valla sen çok kiloluydun değil mi be? Evet ya çok kiloluydum. Sesin de böyle ayı gibiydi. Aa. Ayı gibiydim. Hu, hu, hu diyordum. Evet vallahi sen artık yani normal bir insan oldun. Şimdi kas yapmaya başla bakalım. Evet.
Şunları çok rahat kaldırıyorum. Bunların daha ağır yok mu?
Daha ağırı var ama şimdi sana göstereceğim. Şimdi bunları da bağlayacağız. Bu sayede çok daha güçlü olacaksın. Getir onu. Bırak.
Bunların hepsini mi tutacağım lan ben? Evet, yapacak bir şey yok öyle.
Ya ben bunları nasıl yapacağım, çok ağır.
Aa, elim koptu. O kadar ağır ki elim koptu.
Oğlum bir şey olmaz ya.
Takarız tekrar. Nasıl takacağız lan? Acil ekip, acil ekip. Bak gönderdiler bile. Bak bunu böyle.
Ono.
Diğer elinle yapsan o elin kırıktır.
Allah çok ağır Allah'ım bismillah. Oh, oy. Neyse ben bunu da yapayım bari. Ay, sesim halen azıcık kalın he.
O şeyindendir ya, artık yavaş yavaş kaslanıyorsun zaten, kalın ses yakışır sana. Ay güzel. Ih. Oh. Üf be. Ve bir ay sonra daha. Hocam ne yapıyorsunuz?
İyiyim oğlum, vallahi sen ne kaslı olmuşsun ha.
Evet bak bak şu kaldırışı bak bak. Çok rahat.
Oğlum vallahi sen de niye daha fazla kas, hiç karın kası çalışmıyor musun ama ya?
Onu da yaparız ya. İlk önce kol yapalım, daha sonrası kolay zaten. Hop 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 hop. Jel gibi bak bak hop hop hop. Ay çok rahat be.
Bunu ben bir keresinde kaldırmıştım, kolum çıkmıştı be. Hatta bir tanesini böyle direkt beni yere yapıştırıyordu.
Artık çok rahat 3 tanesi kaldırabiliyorum. Ay. Ay ah oh ah. Eh eh.
Oğlum sen de çok kaslı bekliyorum be. Çok kaslı birisini bekliyorum ha.
Ay. Onlara gücünü göstereceğim. Kimlere? Ben de dalga geçenlere.
Aferin. Vallahi çok iyisin ya. Seni böyle örnek çalışan yapmamız lazım. Belki sana para ödülü bile verebiliriz. Çok hızlı geliştin ha. 2 ayda böyle olmak zor.
Tabii.
Yani normal kişiden olabilirsin ama yani çok kiloluydun sen. Bayağı obezdin.
Evet. Evet. Çok güzel.
Ve 2 ay sonra.
Can you the silence? Can you see the dark? Can you see the broken? Can you feel the na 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 na? Can you feel the na na na?
Oha oğlum sen çok kaslı olmuşsun.
Evet hocam. Ah, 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 ah. Can you feel the ah.
Oğlum ne yaptın? Kapandın onları.
Bana ne hocam?
Ay, ay. Ay ya vallahi ben de biraz çalışmam lazım. Oh, abi çekilir misin? Öğretmen misin sen?
Yok.
Ay ya Allah.
Lan. Bu bana dalga geçen Mahmut neyse.
Ben de katılmak istiyorum. Ben de katılmak istiyorum. Katıl tamam, sana bir ayran getireyim ben. Tamam, ben bekliyorum burada. Ay. Ay. Abi ne yapıyorsun sen? Nasıl bu kadar kaslı oldun be? Üf. Allah, ne kadar da çalışıyorsun abi. Çok kaslısın. Bizim bir tane kocaman obez var. <laughs> Ona benziyorsun sen. <laughs> Ama sen çok kaslısın. O benim. Ne? Allah. Ne? Sen misin? Benim. Allah, bana bir şeyler oluyor. Sen nasıl böyle oldun?
<laughs> Ulan bunlar bize...
Oğlum ne yaptın ona?
Ben de dalga geçen demiştim ya hocam. Bana dalga geçen bu.
Üf üf üf. Vay be oğlum. İntikamını almışsın. Ben de sana ilk başta obezsin diyordum.
Ne? Obesin mi diyordun? Aa! Çok güçlüyüm artık. Allah, uçtum bir yere. Arkadaşlar hadi bay bay.